Alev Alev yeni bölümden ön izleme.
Seher Hanım, teşekkür ederiz davetiniz için.
Sen değil.
Ne diyorsun ya?
Güneşe her zaman kapım açık. Ama seni bu evde görmek istemiyorum bir daha.
Ya anne saçma sapan konuşma. Nereden çıkıyor bu laflar?
Sakın sesini yükseltmeye kalkma, çocuk duyar.
Tamam o zaman sen de deli deli konuşma yani. Şaka mı yapıyorsun sen bana?
Öğrenmeyeceğim mi sanıyordunuz ha? Öğrenmeyeceğim mi sanıyordunuz? Senin eski kocan oğlumu vurdurtmaya kalksın. Amcasını zorlasın öldürsün diye. Sonra sen de hiçbir şey yokmuş gibi elini kolunu sallaya sallaya düş peşine gel buraya kadar.
Ben peşini... Seher Hanım, benim gerçekten bu olanlardan hiçbir şekilde haberim yok.
Haberin var ya da yok. Ben anlamam. Sen değil miydin o adam manyak diye? Ha? Şimdi de söyle. Şimdi de söyle Cemre. Oğlumun hayatını tehlikeye atmaya değer mi? Değmez mi?
Alev Alev yeni bölümüyle bu akşam Show TV'de.